Arkadaşlar merhabalar. Yeni başlığımızla beraberiz. Aktiflik. Metallerin elektron verme, ametallerin de elektron alma isteğini biz aktiflik diyoruz. Bir element veya bir metal, ametal diyelim, tepkimeye girme isteğini biz ne diyoruz? Onun aktifliği diyoruz. Şöyle ki bileşik oluşturma, tepkimeye girme isteğine biz ne diyoruz? Aktiflik diyoruz. Metaller elektron vererek, ametaller ise elektron alarak bileşik oluştururlar. İşte bu tepkimeye girme ölçüsü bizim için aktiflikle ifade edilir. Sodyum burada sıfırken sağda artı bir olmuş. Aynı şekilde klor sıfırken eksi olmuş. Yani sodyum elektron vererek, klor da elektron alarak tepkimeye girmektedir. Tepkimede elektron verme isteği fazla olan daha aktif metaldir. Yükseltgenme eğilimi fazla olan daha aktiftir. Şimdi ametallerde bu elektron alma ile ilgili, metallerde ise elektron verme ile ilgili. Tepkimede bileşik oluşturan metal aktif, bileşikten açığa çıkan metal daha pasiftir. Burası çok değerlidir. Burada duralım. Bileşik oluşturan, yani bu şu demek, elektron vermiş olan. Hocam burayı iyi anlamalısın. Bileşikten açığa çıkan, yani elektron alan. Veren aktif, alan daha pasiftir. Aşınan, çözünen, katıdan suya geçen. Burada durduracaksın, okuyacaksın burayı tek tek. Metal daha aktiftir. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal daha aktiftir. Şu sarıya boyadığım yerler çok değerlidir bizim için, ben söyleyeyim. Aktif metal pasif metali bileşiğinden açığa çıkarır. Aktif metal pasif olanını oradan kovar, onun yerine geçer. Mesela burada magnezyum bakırdan daha aktif. Magnezyum bakırı kovmuş, magnezyum klorür haline gelmiş. Bakır ise buradan açığa çıkmış. Yani serbest haldeki metal bileşik haldekinden daha aktifse onu oradan kovar, onun yerine geçer. Ametal aktifliğe gelelim hocam. Tepkimede elektron alan metal daha aktiftir. Elektron alan. Burada ametal diyor. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ametaller elektron alıyor, metaller elektron veriyor. Kabul. Ama şöyle ki metal elektron alacağı zaman nötr olmamalı. Katyon şeklinde olmalı. Bir metal, bir kenara not et, durdur burada. Elektron alamaz. Elektronu alan metal katyonudur hocam. Unutma, tuzak kurar. Burada tuzağa düşmemeliyiz. İndirgenen ametal aktiftir. Elektron alma eğilimi büyük olan aktiftir. Bileşke oluşturan ametal aktif. Bileşikten açığa çıkan pasiftir hocam. Sarıya boyuyorum senin için burayı. Çok çok önemlidir. Yani bileşiğe giren aktiftir. Bileşikten açığa çıkan pasiftir. İndirgenme potansiyeli büyük olan ametal daha aktiftir. Birkaç yıldır burayı kullanıyorlar.
Öncüllerde, şıklarda indirgenme potansiyeli büyük olan daha aktif ametaldir. Şimdi burada bilgimiz var. Şöyle bir bakalım. Çinko iki elektron alıp indirgenmiş. Demir iki elektron alıp indirgenmiş. Hepsi indirgenmedir. Hocam indirgenme demek elektron alan demek. Bak elektron nerede? Girenlerde. Eğer elektronum girende ise burası nedir? İndirgenme olayıdır. Bunu yazıyorum buraya. İndirgenme. Elektron üründe ise yükseltgenmedir. İndirgenmelere bakmışım. İndirgenme potansiyelleri. Yani bunu ben şöyle kullanıyorum. Yükseltgenme yapacaksın burayı. Soru çözerken işaret değiştiriyoruz. Artı sıfır virgül yetmiş altı yazdım. Artı sıfır virgül kırk dört. Bu ikisini kullanalım. Çinko demirden daha aktif metaldir. Yani, yani yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktiftir. Ben de diyorum ki E sıfır yükseltgenme arttıkça, yani yükseltgenme potansiyeli arttıkça aktiflik nedir? Daha büyüktür. Bence böyle kodlasak çok daha iyi olur bizim açımızdan. <clears throat> Yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktiftir hocam. Lütfen buraya dikkat edin. Biz indirgenme, yükseltgenme potansiyellerini soru bize karışık verebilir. O karışık verse de biz onu ne yapacağız? Yükseltgenmeye çevireceğiz. Yükseltgenme potansiyeli açısından bakacağız. Mesela burada bir sorumuz var. Şurayı kapatalım biz. Ne olduğunu görmeyelim. Biz şöyle yapalım. Bir sorumuz var. Ne diyor bize? X metali Y artı iki iyonları içeren sulu çözeltiye bırakıldığında X metali çözünerek aşınırken X metali üzerinde Y katısının toplandığı gözlenmektedir. Şimdi burada X metali çözünerek diyor. Hocam buradan ben anlayacağım ki X metali Y'den daha aktiftir. Bu neyin sırası? Aktiflik. X Y'den daha aktiftir. Metal bunlar. X metali diyor. Hmm. Aktif olan metal elektron verir, yükseltgenir. X'in elektron verme eğilimi Y'ninkinden yüksektir. Doğrudur. X metali yükseltgenirken Y artı iki iyonları indirgenmiştir. Doğru. Bak dikkat et. Durdur burada. Elektron alan kimdir? Y artı iki iyonlarımdır. Bunlar iki elektron alacaktır. Y'ye indirgenecektir. Metal nötr haldeyken elektron alamaz. Metal katyonu alır. X ve Y metallerin aktiflikleri arasında bu yanlış oldu. Doğru cevabım ne olacaktır? bir iki olacaktır. İsterseniz burayı açalım. Şöyle bir görün de. Cevap A şıkkıymış. Geçiyorum buradan hocam. Soru çözeceğiz. Şimdi yükseltgenme, elektron verme eğilimi hidrojenden büyük olan metaller aktif metal, küçük olanlar ise pasif. Burası çok değerlidir. Yani hidrojenden daha aktif olanların kim olduğunu ezbere bilmek zorundayım.
Nasıl bileceğim? Pasif olan zaten beş tane. Bu beşini bildiğim zaman yarı soy olanlar kimlerdir hocam? Ben buraya yarı soyları yazıyorum. Bazen öğrenci arkadaş diyor ki ezberleyecek miyim? Tabii ki ezberleyeceğim. Zaten baştan sona ezberdir burası. Hocam yarı soylar kimdir? Bakır, civa, gümüş. Yarı soylar bunlardır. Özel durumlarda tepkimeye girerler. Özel durum dediğim kimdir? İşte kezzap dediğimiz nitrik asit, bir de zaç yağı dediğimiz sülfürik asitle bunlar tepkime verirler. Diğer asitlerle perklorik asit de var. Merak edenler için söyleyelim. <clears throat> Perklorik asitle de tepkime veriyor ama müfredat bu ikisini aldığı için bunun üzerinde duruyorum. Şu ikisini bileceğiz. Bununla ve bununla. Hatta açığa çıkan gazları da bilmemiz lazım. H N O üç ile tepkimeye girdiği zaman N O iki gazı ve N O gazı çıkar. N O iki derişikte, N O seyreltikte. Bununla tepkimeye girdiğinde de S O iki seyreltikte tepkime vermez. Tam soy metallerim kim benim? Altın ve platindir hocam bak. Altınla platin de tam soy metal. Tam soy metaller saf asit bazlarla tepkime vermezler. Hocam bu beş taneyi bazen öğrenci arkadaşlar ezberliyorlar. Cumhur haksızca ağlayanın avucunu patlattı diye. Bir şekilde bunu ezberleyeceksiniz hocam. Buyurun gelin bakalım sorumuza. Şimdi ne diyor bize? Yukarıda verilen tepkimelerden hangileri belirtilen yönde kendiliğinden gerçekleşir? Kriterim şu hocam. Nötr olan çinko tek başına. İyon olana elektron verebilir mi? Aktif mi? Z N hidrojenden daha aktif. Evet, bu nötr olan buna elektron verebilir. Kendiliğinden gerçekleşir. Peki Z N aynı şekilde Cu'ya. Tabii ki Z N Cu'dan daha aktif olduğu için Z N buradan Cu elektron verecektir katyonuna, kendiliğinden gerçekleşir. Civa'ya baktım. Ha, civa hocam hidrojenden daha pasif olduğu için ona elektron veremez. O zaman bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Gerçekleşenler bir ve ikidir hocam. Geliyorum. Şimdi yirmi altıncı sorudayım. Şöyle bir şekil verilmiş bize. Daha önceki yıllarda çıkan soru tiplerine benziyor. Üniversite sınavında. X metalini Y artı iki iyonları içeren çözeltiye atmışız. Y metalini Z artı ikiye, Z metalini X artı ikiye atmışız. Yukarıda verilen kaplardaki sulu çözeltilere üzerinde belirtilen metal çubuklar da bırakılıyor. Bir süre sonra birinci ve üçüncü kaplardaki çubuklarda aşınma gözlenirken. Hocam şöyle yapalım. bir ve üçte ne oluyor? Aşınma oluyor. Bunu şimdi kimya diline dökelim. birde aşınma oluyorsa X'in aktifliği hocam Y'den daha fazladır. üçte aşınma oluyorsa Z'nin aktifliği X'ten daha fazladır. İkinci kapta herhangi bir tepkimenin gerçekleşmedi. Yani Y Z'ye elektron verememiş. Z de kimden aktiftir? Y'den aktiftir. Şimdi toparlayalım. X Y'den aktif. E, Z de bunlardan aktif. Aktiflik sırası budur hocam.
Yani bu aktiflik sırasıydı. Yani burada elektron verme sırasıdır. Elektron verme. Peki X, Y, Z metallerin yükseltgenme potansiyelleri arasındaki ilişki. E sıra budur zaten. Z büyüktür hocam. Z büyüktür, X büyüktür, Y'dir. Cevap B şıkkı oldu hocam. Peki gelelim aşağıya. Hangi kapta aşınma olur ya da bu çözelti hangi kapta saklanabilir, saklanamaz sorularında kabın yapıldığı metal çözeltide iyon halinde bulunan metalden daha aktif ise kap aşınır. Çözelti bu kapta saklanamaz. Hocam şunu söyleyelim. Mesela altın diş yapıyor insanlar. Niye altın diş yapıyorlar? Çünkü aşınmıyor. Aşınmasını istemiyorsan pasif olmalı. Eskiler yemeklerini bakır tencerelerde yaparlarmış. Düğün yemeklerini veya işte bir düğün oldu veya bir yemek verdiklerinde bu büyük yemeklerini büyük kazanlarda ve bakırdan. Bakır nedir? Yarı soydur. Tepkime vermediği için kullanırlar. Kabın aşınmasını istemiyorsan pasif olacak hocam. Çözeltide iyon halinde bulunan metal kaptan daha aktif ise aşınma olmaz. Çözelti bu kapta saklanabilir. Yani çözelti iyonunu içerdiği metalden daha pasif olan metal kapta saklanabilir. Özet, benim tavsiyem şunu yapacaksın hocam. Bir kabın var. Kap diyelim kimden yapılmış? Bakır metalinden yapılmış. İçinde de Z N artı iki varsa ben bunu buradan saklayabilirim. Çünkü bakır daha pasiftir. Özet. Kap pasif metalden yapılmışsa kap çözelti onun içinde saklanabilir hocam. Gelelim yirmi yedinci sorumuza. Kaplar X, Y, Z'den yapılmış. İçindekiler Y artı iki, Z artı iki, H artı. Okuyalım. H iki, X, Y, Z elementlerinin elektron verme eğilimleri arasındaki ilişki. Hocam bana bu sırayı verdiğine göre kimin daha aktif olduğunu gayet rahat görebiliyorum. En aktifi kim bunun içinde? X. Buna göre yukarıda verilen sulu çözeltilerden hangileri bulundukları kaplarda saklanabilir? Şimdi en aktifi X olduğuna göre birinci kap aşınır. Çünkü kap aktif. X kabı aktif bir kap. ikiye geldim. Y Z'den daha aktif. Bana sırayı vermiş. Y Z'den daha aktifse burası da aşınır. Aşınma varsa çözeltiyi saklayamayız. üçe geldim. Z. Hocam Z hidrojene elektron veremez. Pasiftir bu. Z pasif olduğuna göre buradaki kap ne yapmaz? Aşınmaz. Peki ne diyor bana? Saklanabilir. Aşınmaz dediğine göre hocam bir tek üçte saklayabilirim. O zaman cevabım yalnız üç olacaktır. Bir daha söylüyorum hocam. Bir çözeltiyi bir kapta saklamak istiyorsam kap pasif metalden yapılmış olmalı. Hocam burada bilgi var. Metallerin yükseltgenme eğilimi sırası. Şimdi buraya gelip baktığımızda şuna dikkat etmemiz lazım. Hidrojen sınır elementtir. Hidrojenin olduğu yeri gördüm. Hidrojenden pasif olan hocam beş tane olması lazım. Yarı soylarım var. Bakın bakırım var burada. A G var. Civa var. Platin var. Altın var. Bu beşini ezbere bilmeliyim. Peki Diğerleri için ne söylüyorum? Şurasını soru bana bir şekilde verecek. Kimin daha aktif olduğunu verecek. Şimdi dönelim. Burayı konu anlatımı olarak çok çıkıyor. üç D Türkiye geneli deneme yaptı T Y T'de. Bir tane amfoter metalle ilgili gaz çıkışı ile ilgili soru sordu. Şimdi yarı soyları tam soyları bildim. Hocam aktif metal. H C L ile tepkime, H C L orada asit aslında, asit çözeltisi. Burada hangi asiti alırsak alalım. Şurada hangi asit olursa olsun zayıf fark etmez. Şuraya kadar bunlarla tepkime verir, hidrojen gazı çıkar. Bütün asitlerle organik, anorganik, kuvvetli, zayıf, oksijen var yok. Aktif metal bunlarla tepkime verir, hidrojen gazını açığa çıkarır. Dur burada bir kodla. Yarı soy metal, üçlü, Cu, H G, A G, yarı soy metal. Hocam zayıf asitlerle tepkime vermez. Hatta kuvvetli olsun, oksijeni yoksa. Bak burada kim var hocam? H C L. H C L nasıl bir asit? Kuvvetli. Ama oksijeni yok. Bunlarla yarı soylar tepkime vermez. Peki kiminle tepkime verir? Hocam derişik sülfürik asit olursa S O ikidir. Seyreltiyle tepkime vermez. Seyreltiyle. Derişik nitrik asit olursa N O ikidir. Seyreltiyle N O verir. Hocam sen N O, N O iki, S O ikiyi gördüğün zaman yarı soy metal olduğunu bileceksin. Hidrojen gazı yarı soylarla çıkmaz. Çok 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 önemlidir hocam. Burayı bekleteceksin. İstersen kendin oku, istersen dinle. Çok önemlidir. Hocam gelelim şuraya. Cu, H G, A G yarı soy metallerine yalnız sülfürik asit, nitrik asit gibi kuvvetli oksi asitlerin sulu çözeltileri etki eder. Asidin yükseltgen olarak etkilediği bu tepkimelerde hidrojen gazı oluşmaz. S O iki, N O iki, N O gibi gazlar açığa çıkar. Peki. Hocam şimdi geldim. Platin ve altın. Bunlar nedir? Tam soy metallerim. Hiçbir saf asidin sulu çözeltisi etki etmez. Ancak kral suyu üç birim H C L, bir birim nitrik asit tepki etki eder. N O gazı çıkar. Bazen gençler hocam hangi gaz çıkar? N O gazı çıkar hocam. Nitrik asitten dolayı. Yarı soy ve tam soy metallere kısaca sorularda soy metallerde denir. Metaller amfoter metaller hariç baz çözeltileri tepkime vermezler. Durdur burada. Hocam durdur beni. Şurayı bir oku birkaç kere. Bunun aktiflikle ilgili olmadığını anlayacaksın. Mesela magnezyum çinkodan daha aktif. Ama magnezyum bazla tepkime vermez, çinko verir. Amfoter metaller Z N A L en çok bu ikisi çıkar. C R P B S N B E kuvvetli bazların derişik sulu çözeltileri ile tepkime verir ve hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Amfoter metaller su ile tepkime vermezler. Hocam burada duralım. Kiminle tepkime vermiyorlar? Su ile tepkime vermiyorlar. Peki zayıf bazlarla da vermezler. Bakın zayıf bazlarla. Burada özellikle vurgulamış hocamız. Kuvvetli olacak, derişik olacak. Açığa çıkan gazım nedir? Hidrojen gazıdır. Bu tepkimenin nasıl yazıldığı çok şart değil ama merak edenler için söyleyeyim. Amfoter olan ortaya, amfoter olan ortaya. Oksijeni hemen sağına hocam.
Peki birinde iki, birinde üç. Çinkonun yükseltgenme basamağı artı ikidir. Onun için onun altına da iki, sodyumun altına da iki yazıyorum. Alüminyumun yükseltgenme basamağı üçtür. Sağını solunu üç yazıyorum. Hidrojen gazının çıktığını bilsem çok çok değerlidir. Hocam su ile tepkime verenler en aktif metaller. bir A'dakiler, iki A'dakiler. Berilyum niye tepkime vermez hocam? Çünkü amfoter metaldir. Amfoter metaller suyla tepkime vermezler. Bir şey suyla tepkime verip hidrojen gazı açığa çıkarıyorsa hocam çok aktif metaldir. Su veya asit ile tepkimesi hidrojen gazı açığa çıkaran metaller hidrojenden aktiftir. Hocam bu ders çok değerlidir. Ben söyleyeyim hem T Y T hem A Y T için. Bir metal oksijensiz asit ile tepkime vermiyor. H N O üç, H iki S O dört ile tepkime verip S O iki, N O, N O iki gibi gazlardan birini açığa çıkarıyor ise bu metal hidrojenden pasiftir. Bu metal yarı soy metaldir. Bir metal hiçbir saf asidin sulu çözeltisiyle tepkime vermiyor ise tam soy metaldir, altın ya da platindir. En pasif metaller bu ikisidir. Hocam burayı yani şöyle yapalım. Sağlam bir al. Mesela şöyle gösterelim. Şöyle de alın, durdurun. Bu notları tertemiz yapmanız lazım. Sonra çok rahat soru çözümü yaparız biz beraber. Yani burayı tertemiz yapacaksın. Tertemiz yaptıktan sonra bir soru çözümü yapacağız. Bu şekilde soru çözümü hocam yapamayız. Peki. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.